Sokaklara mı düştün?
Ne oldu? Bir tekmede sen mi vuracaksın yoksa?
Merak ettim işte. Neredesin?
Her zaman olduğu gibi sağda soldayım. Sessizlikten anladığım kadarıyla sen evdesin galiba. Ne oldu? Cici baban ceza mı verdi yoksa?
Hayır canım. Canım istemedi sadece.
Bu gece olmaz. Artık yarın partide mutlaka görüşürüz.
Ne partisi?
Çil'deki Biricik'in partisi. Olamaz. Daha haberim bile yok.
Hayır, haberim var.
Çok hızlı düştün şekerim. Yarın artık adını kimse hatırlamaz.